Herkese merhaba arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde Honda H R V paketlerini tanıtan bir video çekmiştim. Bunun üzerine bir de ikinci el piyasasına bakmak istiyorum. H R V'de üç paket bulunuyor zaten. Elegance, Advance ve Style Plus diye. Elegance giriş paket oluyor. Advance orta paket, Style Plus ise en üst paket. Biliyorsunuz yakın zaman içerisinde bir gümrük bilgisi geldi. Yine vergiler artacak dendi. Haberi gelir gelmez Honda güncelleme yaptı. Fiyatları değiştirdi. Hemen bir bakalım yeni fiyatlar ne olmuş. Yani eskiden biliyorsunuz Jazz'dan önce bir City vardı ama onları kaldırdılar artık. Fiyatları bile yazmıyor sitesinde. iki bin yirmi beş olarak yok zaten. Jazz'dan bir örnek vereyim mesela. Elegance bin altı yüz doksan beş diyor. Bundan herhalde bir birkaç gün önce değişti zaten fiyatlar. bin altı yüz ondu. bin altı yüz doksan beş. Da bin altı yüz beşti yanlış hatırlamıyorsam Elegance tarafı. Yani doksan bin lira direkt Jazz'a geldi. En son indirim işte Ö T V değişiklikleri sonrasında gelmişti. üç beş orada indi. Herhalde elli bin lira maksimum yanlış hatırlamıyorsam. Orası tam alım fırsatıydı diyebiliriz tüm araçlar için. Özellikle Ö T V değişimiyle beraber indirime giren araçlar için. Yani aradan ne kadar geçti? Bir ay üzerine daha da koydu, öyle söyleyeyim. Yani şu Elegance'ı bundan altı ay önce bin dört yüz elliye satıyorlardı. Şu an bin yedi yüz tabanına gelmiş. Ki bunlara da hani kur farkı eklendi deniyor bu arada. Hani yüzde yirmi beşlik o gümrük vergisi artışı daha yansıtılmadı. O iki ay sonra yansıtılacak deniyor. Hani bir de bunlara yüzde yirmi beş eklenirse artık Jazz Honda tarafında Jazz'la başlangıç muhtemelen bir dokuz yüz iki arasından yaparlar. Oradan çıkarlar. İşte H R V'yi muhtemelen üçten başlatırlar. Gerisini düşünemiyorum zaten. Yani Type R şöyle bakıyorum hızlıca beş milyon üç yüz seksen iki bin diyor. Bundan iki ay önce dört milyon üç yüz bindi. bir milyon lira artmış. C R V dörtlerde geziyordu. Şu an altı milyon yüz elli bin gibi gibi. H R V de bundan payını aldı tabii ki. Yani Elegance paketler bir milyon sekiz yüz falan hatırlıyorum yani. Nereden nerelere gelmiş. Piyasa böyle ama yani maalesef sürekli artış var. Bir bakalım dedim ikinci elde acaba bu Honda vergi haberi henüz düşmemiş olabilir mi dedim ikinci ellere ama yorumlarını hemen yazmışlar işte kelepir olacak falan filan gibisinden hemen yorumlar gelmiş. Şöyle bakalım, Elegance Advanced Style demiştim zaten. Videomda da var, detaylı bakmak isterseniz. En baştan şöyle açayım hızlı bir şekilde. Paketleri direkt tanıtıyorum. Elegance paketle başlayacağım ben zaten ilanlara bakmaya. Temel özellikler Honda Sensing mesela var.
Honda Sensing bildiğiniz üzere Honda'nın neredeyse bütün güvenlik paketlerini içeren bir sistem, öyle söyleyeyim. Çarpışma önleyicisi var, şerit takip var, şeritten çıkarmayı önleme var, çapraz uyarı sistemi, kör nokta uyarı sistemi gibi gibi birçok güvenlik donanımı var. H R V özelinde de yani büyük bir kısmı üç pakette de standart sunuluyor ama örnek vermek gerekirse kör nokta uyarısı üst paketlerde sunuluyor gibi. Ama işte çarpışma önleyici hepsinde var gibi düşünebilirsiniz mesela. İşte şeritte takip tutma, yarı otonom sürüş gibi gibi. Honda Sensing tüm paketlerde var ama paketin genişliği üste çıktıkça bir iki noktada artıyor. Onları zaten söylerim. on sekiz inç alaşımlı jantlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma en baştan itibaren böyle. Apple CarPlay, Android Auto, karartılmış arka camlar, L E D farlar, ısıtmalı ön koltuklar, deri direksiyon ve dokuz inç klasik Honda'nın dokunmatik multimedya ekranı. Şöyle bakalım bir Elegance pakette ne durumda ikinci el. bir iki ilan açalım. Mesela iki milyon iki yüz seksen beş binden birisi açmış. En tepedeki en pahalı ilana bakıyorum. Bu zaten bildiğim kadarıyla şu anki fiyatı yani Elegance'ın, öyle değil mi? Aynen iki milyon iki yüz seksen beş binden açmış adam. Renk beyaz renk. Zaten Türkiye'ye gelen renklerin büyük bir kısmı beyaz. Anlamadım neden böyle. Yani lacivert çok görmüyorum. Kırmızı çok az görüyorum. En güzel renk bence o. Öyle nedense. Şöyle bakalım fotoğraflarına. Yani hatasız boyasız hiç kullanılmamış bir araç bu herhalde. Almış koymuş köşeye anladığım kadarıyla. Evet öyle görünüyor. İlanın açıklamasına bakalım. Hatasız sıfır ayarında çok temiz. Nokta lekesiz bir araçtır. Araç bayiden eve geldi. Düşük kilometre tutulan renk güneş ışığı beyazıdır demiş. Nokta nokta yok. Yani evet. Anlaması biraz zor ama tamam. Hata, hata yok diyor. İşte dediğim gibi yetkili bayiden almış gelmiş koymuş bunu satmaya çalışıyor ama niye aynı fiyattan satmaya çalışıyor bilmiyorum. Geçiyorum bunu arkadaşlar. Böyle ilanların hiç mantığı yok bence. İkinci el alacaksam sıfır paketinden düşük olmalı değil mi? Nereye geldik? Pardon. Buradan devam ediyoruz yine. Elegans giriş paketi. Yani kamu personelinden Honda H R V iki milyon yüz elli tamam. Yani yüz otuz bin lira fark var. Bir yıl öncenin tamam iki bin yirmi dört model. Sorun yok. Ne kadar? Kilometre on iki bin dört yüz elli. üç tane fotoğraf var. Yani üç fotoğraf biraz az olmuş. Ev alacağım için satıyorum. Herhangi bir kazası boyası yoktur. Bursa İnallar'dan alındı. Bakımına dair bir şey söylemedi ama muhtemelen on bin bakımını yaptırmıştır ve yetkili serviste yaptırmıştır diye umuyorum. Fiyat iki bin yüz elli bir yıl öncenin, yani şu an iki bin iki yüz kaçtan başlıyordu? seksen beşten başlıyordu. on iki bin kilometrede, on üç bin diyelim biz ona artık yavaştan. Yaklaşık yüz otuz bin lira altına Ev alacakmış. Belki biraz pazarlık yapar. Bu fiyata yani düşünülebilir ama bir sürü ilan var açıkçası. Niye direkt bunu alayım ki yani bilemedim. iki milyon yetmiş seksen civarından açsa daha iyi olabilirdi. Ama düşürebilir oralara. Kalsın bakalım aklımızda. Başka neler varmış? Şöyle binelim. Nerelere iniyor? İşte seksenlere hemen hızlı şekilde indi zaten. Onu geçiyorum direkt ya. Buluruz illa. iki seksenden neler varmış bakalım. Bu koyu gri rengi. Bu da hoş duruyor. Bu da sık görünen bir renk yollarda. Bakalım kırmızıya denk gelecek miyiz? Benim favorim o. Bu da temizlik atılmış. İlan için temizlenmiş. Böyle ilan bulmak zor. Leş gibi koyuyorlar. on dört bin yüz altmış altı kilometre. Kilometresi biraz daha fazla ama iki bin yirmi dört model yine. Az önceki ilanla aynı. Koltuk ısıtma, otomatik klima, işte dokuz inçlik ekran dediğimiz klasik Honda ekranı. Otomatik vites zaten. Park modu, geri, evet batarya modu falan da var hibrit olduğu için. Şöyle bakalım şimdi ne demiş açıklamamızda. İlan detayları. Wow, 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 wow. yüz otuz bir beygir güç demiş. Burada mesela hibritle beraber karışık gücü vermiş. Normalde işte yanlış hatırlamıyorsam atmosferik motorunun yüz yedi beygir gücü vardı ya da yüz iki olabilir. İkisinin karışımı alabileceğim maksimum değer yüz otuz bir beygir denebilir. Doğrudan yüz otuz bir beygir vermiyor yani batarya varsa veriyor. Önden çekişli dört çarpı iki gibi gibi. Orijinal zaten. Ne kadar çok şey yapmış ya. Uzatmış da uzatmış. Evet, temiz görünüyor. Bakımlarını yine yazmış. Yani en önemli bilgiler yazmıyor. Ben, ben buna ayar oluyorum ya. Ya şuraya ıvır zıvır her şeyi yazmış. Tamam, tramer kaydı okey falan. Tamam. E şey nerede? Bakımları nerede yapıldı mesela? on dört bin kilometre yol gitmiş. on bin bakımını nerede yaptırdın? Sorun çıktı mı? Bir bakım geçmişi var mı? Yani gerçekten ayar ediyorlar insanı. Aracın herhangi bir sorun olmaması halinde bakım yetkili serviste yapılmış ve garanti devam ediyorsa burada biraz pazarlık yapılarak bu araç alınır. iki milyon otuz bin, iki milyon yirmi bin neden olmasın diyorum. bir beş atmosferik motoru var zaten, dört silindirli. Dediğim gibi yüz küsür beygiri var. Biraz ses yapıyor falan diyorlardı, hikaye yani, o kadar takmayın. iki bin yirmi beşten sonra o ses de azaltıldı da. Yani atmosferik motorda ses olur, bu kadar takmayın derim. Sonuçta ortalık turbo kaynamıyor. Herkes Need for Speed değil burası arkadaşlar. Atmosferik motor ülkemizde binlercesi var. Tamam, yeni üretilen araçlarda turbo her zaman daha da fazla oluyor. Şu an kıyasladığımızda turbo mu atmosferik mi dediğimizde belki yüzde yetmişi turbo çıkıyor ama atmosferik de halen hayatına devam ediyor. Ve özellikle Japonya üretimli araçlarda işte Jazz'dır, H R V'dir vesaire Atmosferik motor ve hibrit sistemi devam ediyor. Öyle söyleyeyim. Bunu Toyota da devam ettiriyor biliyorsunuz. İşte Honda'da bir beş, bir nokta beş litrelik motorlar, atmosferik motorlar, üzerine hibrit sistemi. İki tane elektrik motor oluyor, bataryası oluyor vesaire. E, Toyota'da bir nokta sekiz litrelikle devam ediyor. Benzinli olanlarda bir beş, hibritlerde bir sekiz. Onlar da atmosferik kullanıyor. Yani bu işin yolu bu hani. Bu işi en iyi yapan iki firma belki de Honda ve Toyota. Ve onlar atmosferik motor tercih ediyor. Turbo üzerine hibrit kurmuyorlar. Bir sebebi vardır demek gerekiyor. Mühendisleri fazla sorgulamamak lazım. Bu araç dediğim gibi biraz indirim illaki vardır. iki seksenden aşağı düşmüyorum dersi zaten bir sürü ilan var. iki otuz iki yirmi alınır. Temiz araç, uzun süre kullanmayı düşünenler için. Ama alınır diyorum ama tabii ki hani bir de üst paketlere de bakmak gerekir. Orta paket, yani bu aracı ben alacak olsam bu arada Elegance'ı direkt düşünmek yerine orta ve üst paketlerden biraz bakmak isterdim. Ama illaki ben giriş olsun, temiz olsun bir şey istiyorum derseniz de alınır yani. Bunu kapatalım. Bir tane daha Elegance bakalım. Şöyle aşağılara inelim neler var diye. iki milyonun altına. Mesela şu iyi görünüyor. Bir göz atmak için. Boyasız, değişensiz, ekstralı Ekim iki bin yirmi dört çıkışlı Honda H R V. Ekim iki bin yirmi dört da son tam iki bin yirmi dört model, tamam. Çıktığının önemi yok bizim için. Yine yüz otuz bir beygir yazılmış. Şöyle fotoğraflarına bakalım. Hızlıca temiz mi bakılmış araç? Bir örtü atılmış olarak. Temiz görünüyor, evet. Hasar kaydımız var mı? Hızlıca bakıyoruz. on bir aylık tek elden kullanılmıştır. Model değiştirmek için satıyorum. Fiyat uygun tutmaya çalıştım. Alım satım yapanlar aramasın lütfen. Ekim ayında elli beş bin T L yaptırmış olduğu komple Sunmax P P F kaplama beş yıl garantilidir. Sunmax hiç duymadım açıkçası ama neyse. P P F. Ayrıca kauçuk paspas ve bagaj havuzudur. Not gün içerisinde kullanıldığı için kilometre değişiklik. Ama kilometre ne demiştik? on sekiz bin, yirmi bin diyelim arkadaşlar. Yani alana kadar belki de yirmi bin olacak. Fiyat bin dokuz yüz altmış. İner diye düşünüyorum biraz. İnsin insin, nereye insin yani? bin dokuz yüz on. bin dokuz yüz olsun maksimum. Elegance paket yine düşünülebilir diyorum. İlla ki giriş paket bakan varsa üst paketlere çıkmaya gerek yok diyenler. Çünkü aradaki fark hızlı artıyor. Yani Elegance iki milyon üç yüzün altındayken Advanced pakete geliyorsunuz iki milyon altı yüz yirmi diyor. Yani insan bir soruyor üç yüz, üç yüz küsür bin lira gerçekten değer mi diye sorguluyor açıkçası. Ben de sorguluyorum. Yani ondan da bahsedeyim bu arada. Elegance'ı açıkladık. Advanced'de neler var diye işte dedik ya bunlar var. Advanced'de neler var? Elegance'ın üzerine neler gelmiş? Isıtmalı direksiyon.
Kararan dikiz aynası önemsiz. Isıtmalı direksiyon bence önemsiz. Çift bölgeli otomatik klima. Tamam, bu da diğerinde tek bölge anladığım kadarıyla, arka tarafta yok. Buna bir şey diyemiyorum. Tabii ki bir artıdır. Kumaş deri koltuklar. Giriş paket sadece kumaş koltuklarla geliyor. Kışlık koltuk gibi düşünebilirsiniz onu biraz. Sırtı terletiyor hatta. Aynı kumaşlar, benzer kumaşlar Jazz'da da var. Bu kumaş deri koltuklar biraz daha iyi oluyor. Bakalım devam nelermiş. Ön sis farları geliyor. Bence gereksiz. Otomatik bagaj kapağı. Tabii ki bir artıdır ama yani olmazsa da öldürmüyor yani. Kör nokta uyarı sistemi işte yani sırf şu kör nokta uyarı sistemi için bile hani denenebilir diye düşünüyorum. Advanced paket zorlanabilir. Gerçekten hayat kurtaran, kazadan kurtaran bir sistem bu. Yine çapraz trafik uyarı sistemi. Özellikle park yerlerinden çıkarken uyarıyor. Arka çaprazda bir şey varsa size bilgi veriyor. Adaptif farlar. Bu da iyi bir özellik. Yani aracın belki de en sevdiğim yeri de farlarıdır hani. O yüzden bence değer verilmeli. Adaptif farlar için Advanced paket düşünülebilir. Ve aktif dönüş aydınlatması. Bu da işte tamam L E D farların var, adaptif farların var ama bir de dönerken de yardımcı oluyor mu? Çünkü döndüğün anda böyle tam dönüş anında bir kör nokta oluyor. Karanlıkta kaldığın yer. İşte sağa dönüyorsun, sağda yaya yolu var mesela. Yayı görene kadar epey beklemen gerekiyor. Düzeltmen gerekiyor aracın burnunu. O arada kaza olabilir açıkçası. Ee, bu onu engelliyor. Dönerken de yardımcı oluyor. Sağa doğru, sağa dönüyorsan sağa doğru ekstra bir ışık atıyor. Yani öyle düşün. O yüzden aktif dönüş aydınlatması gerçekten kullanışlı. Advanced paket, hani orta paket ama yine bayağı dolu dolu bir paket diyebiliriz. Bence hani illaki alınacaksa sıfır aldığımızı düşünürsek denenebilir bence. iki bin altı yüz yirmi verilebilir paralar. Bakalım ikinci eli ne durumda bu arada. Şimdi Elegance'a bakıyorduk bu arada. Hızlıca bakalım. Ne demiştik buna? bin dokuz yüz altmış. İşte bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz on o civarlara inerse bu alınabilir. Sadece Sunmax P P F bunu niye almış bilmiyorum. Ben mi duymadım? Hiç duymadım markayı. Emin olamadım ben bundan. Ama böyle çok ilan var dediğim gibi P P F'siz bir şey alsanız, kendiniz yaptırsanız da gayet olur yani, niye olmasın. Daha iyi marka yaptırabilirsiniz uzun süreli düşünüyorsanız. Ama alacaksanız bir sene sonra satacaksanız P P F'in bir anlamı yok. Bunu da kapatalım. Sıra geldi Advanced'lere işte az önce baktığımız orta paketler. Özelliklerine baktık. Dönüş aydınlatması, L E D farlar, adaptif farlar. İşte ne vardı? Kör nokta vardı. Çapraz uyarı sistemi vesaire vesaire. Dolu paket iki bin altı yüz demiş. En pahalı şu an görünen. E peki bakıyoruz iki bin altı yüz yirmi zaten. iki bin altı yüzü bunu niye alayım? Geçiyorum. Aşağı doğru inelim. iki bin beş yüz. Fotoğrafı niye görünmüyor bunu? Şöyle bakalım. Ha. O bize şöyle dehşet bir bakış atmış. Yani önden bakınca böyle bir bilemedim ya. Tipsiz mi? Ya tipsiz değil. Yani biliyorum ama değişik görünüyor böyle. Z R V daha yakışıklı ya. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben onu daha çok beğeniyorum.
Ya bir de bu yüz otuz bir beygir Z R V'ler yüz seksen iki beygir bildiğim kadarıyla. Onlar iki sıfır motorla geliyor. Atmosferik artı yine klasik hibrit sistemi. O daha iyi. Daha pahalı bildiğim kadarıyla ama yok, gerçi bu civarda ya. İkinci elleri. iki bin yirmi üç modellerden iki bin beş yüz iki bin altı yüzde bulunuyor onlar. Z R V'de değerlendirilebilir bu arada. Ya bu adam doğru dürüst resim koymamış da servis bakımlı bak, en azından bunu yazmış. Seramik kaput, tavan kaplamalı, marka bilgisi yok. Ses yalıtımı orijinal servisinde yapılmıştır. Ses yalıtımı orijinal serviste Honda'da yaptıysa aracın içini açmıyorlar bu arada, bilginiz olsun yani. Alttaki şeyleri yapıyorlar genelde. Tekerlek üstüne koyuyorlar. üç beş, e, yalıtım keçesi. Anladığım kadarıyla bahsettiği ses yalıtımı o. Siz yaptırmak istiyorsanız detaylı bir şey. Onu yurt dışından getirtmeniz lazım. Düzgün Amerika'dan yalıtım malzemeleri var. Onlardan getirtiyorsunuz. Kendiniz yaptırabilirsiniz. Ama pahalı bir şey tabii ki. Sonuçta yurt dışından getirtiyorsunuz. Sadece ön tamponun sol kenarında hafif bir çizik vardır demiş. Tamam, önemsiz. Garanti devam etmektedir. Kapalı garajdır. Sigara içilmemiştir. Aracın şu anki fiyatı vesaire vesaire. Tamam, anlıyorum yani. Seramik kaplama, P P F kaplama, ses yalıtımı yaptırmış. Ekstralarım var diyor. Bir iki tane de şöyle güzel fotoğraf koysaymış iyi olurmuş. Galatasaraylı olduğunda buradan gördük armayı da. iki bin beş yüz. Yani olabilir. Temiz görünüyor. Sadece kilometre bir, bir tık yüksek gibi ama bilmiyorum yani. İnerse biraz iki dört yüz seksen, iki dört yüz yetmiş olur. Açıkçası çok şey demiyorum yani. Ne derler? Çılgın pazarlık yapın bu paraya olur mu diyemiyorum. Çünkü dediğim gibi fiyatlar uçtu kaçtı. Ya şimdi almadın, bir sonraki ay iki bin yedi yüz olacak belki, bilemiyorsun. E işte şey geliyor diyorlar. yüzde yirmi beş yüzde otuz gümrük vergisi. Öyle bir şey olursa zaten Japon araçları şu aracı üç milyon iki yüzden üç milyon üç yüzden aşağı alamayacaksın. Fırsat varken, haberi gelmişken, fiyatlar aşırı oynamamışken bunların kaçmaması lazım diye düşünüyorum. Bir tane daha bakalım Advance. Aşağılara iniyorum şöyle iki bin iki yüzlerden. seksen bin T L aksesuarlı doktor sahibinden. Samsunluymuş, plaka elli beş. İlk adım merkezden. Almak isteyenler şöyle bir Sun Express seferiyle Samsun'a geçip şöyle bir Samsun'u görüp bu aracı alıp ardından dönüş yapabilirler. Temiz görünüyor yine araç. Ama hasarına bakmak lazım tabi.
Koltuklar deforme olmamış, tertemiz. Şu ekstra paspasları nereden bulmuş bunlar? Çok güzel görünüyor ya. Hakikaten. Böyle şeyleri kaliteli bulmak zor gerçekten. Çok çirkin yapıyorlar. Bu güzel görünüyor. Wow, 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 wow. iki bin yirmi dört on üç bin altı yüz kilometre. Yakıt tüketimi dört nokta iki. Bundan emin değilim. Biraz daha yüksek diye biliyorum. Yani Jazz'da dört nokta iki bulamıyoruz. Zar zor dört üç dört dört. O da Elegance'da oluyor. <clears throat> dört nokta iki biraz fazla iyimser olmuş. beş litrelerimiz biz onlara. seksen bin T L spor paket. Hmm. <coughs> Gıcık tuttu. Yedek anahtar var. <clears throat> Muayenesi yapılmış. Temiz görünüyor. iki milyon iki yüz yirmi. Yani neden olmasın diyorum ya. Dediğim gibi hani bu fiyatlar uçacak arkadaşlar. Parası olan değerlendirsin Japon araçlarını. Son altı aydır Ö T V düzenlemesi hariç düştüğü bir ay yok yani. Ö T V düzenlenmesi de olduğu ayın hemen belki on gün sonrasında yine fiyatlar arttı. on olmasın on beş gün olsun yani. iki haftada hemen geçti. Hikaye. Bütün fiyatlar artıyor. Yağ alsanız değerleniyor, öyle söyleyeyim. Şu aracı alıp da değerlenmeme ihtimali yok. Advance'e baktık. Bir de en üst pakete bakalım. Nerelerden fiyat çekmişler? iki altı yüz doksandan çekmiş. Zaten sıfırın fiyatı neydi bunun? iki sekiz yüz doksanmış. Şunu en yüksekten yapalım. <clears throat> iki yedi yüz yirmi beş. Şimdi en tepedeki genelde hiç kullanılmamış oluyor. Bu da öyle görünüyor. X fotoğraflar, ışıklandırmalar, spor koltuklar geliyor. Şöyle özelliklerine bakalım hızlıca. Bu Advance'in üzerine neler varmış? Panoramik cam tavan. Harika. Çift renk tavan. Önemsiz bir bilgi. Hiç gereği yani ne yani şuradaki farklı renk olunca ne değişiyor yani bilmiyorum. <clears throat> Çok açılı kamera. üç yüz altmış derece bildiğim kadarıyla vardı bunda da. Bir de stil paketi demiş. Bu stil paketi bunu bilmiyorum. Bakmak lazım buna. Şu gelen zaten stil paketi diye biliyorum ben. Bu görünüm. Bir bakmak lazım o. Yani burada parayı aslında panoramik cam tavanı ödüyorsun. Ne kadar ödüyorsun? Aradaki fark ne varsa altı yüz yirmiden sekiz yüz doksana çıkıyor. Style paket ben almazdım. Burada Advance yeterli. Cam tavan için şurada iki yüz yetmiş bin lira para verilmez. Ama yine de bakalım. Koltukları güzel görünüyor. Krem detaylar, sportif dikişler. Gezelim bir şöyle bakalım. <clears throat> Başa sardık zaten. Yani bu özellikler için değmez ya bu paralar. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? üç yüz altmış kamera varmış dediğim gibi. Tavan var. Geçiyorum, verilmez. Şöyle aşağı inelim. Başka neler varmış? Sıralama karışmış görünüyor. iki dört yüz yetmiş beş demiş. Bakalım şu kaç modelmiş. İnsan mıyım? Evet, insanım. Evet. Evet, insanım. iki bin yirmi beş model, altı bin kilometre demiş. Hiçbir şey yok demiş. Koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, ayakta açan elektrikli bagaj, şerit takip, adaptifler, geri görüş, bla bla bla. <clears throat> Yalıtım yapılmış. P P F'i varmış. Ne demiş? Uygulamaların değeri yüz on bin liradır. iki bin dört yüz yetmiş beş. Bu adam niye bunu ucuza satıyor? Advanced paketmiş zaten. O yüzden. Tamam, orta paket. Tamam, şimdi anlaşıldı. Yani neden alınmasın diyorum. Araştırır bakarsın. Yaptırırsın bir ekspertiz. Bu renk de hoş görünüyor. Yolda baktığımda şöyle bir iki defa denk geldi. En güzel rengi kırmızı. Sonra işte gri renkleri var. En az sevdiğim nedense beyaz. Ben sevmiyorum pek S U V'lerde beyaz renkleri. Kalitesiz gibi geliyor. Bu renk de gayet güzel. Sıcak altında çok yakmayacak bir renk. Alınır. Yani dediğim gibi Japon araçları yavaştan artmaya başladı. Yavaştan değil yani son altı ayda uçtu gitti. bin dört yüze satılan Jazz'lar işte şu an bin yedi yüze vurdu. <clears throat> Type R'lar dörtten beşe çıktı. C R V'ler beşten altıya çıktı. Hatta dört sekiz yüzlerden altı küsüre çıktı. Yani bir an önce arabanızı alın derim. Yoksa piyasa fena olacak.